Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son EYT haberleri burada olacak sürekli. Videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim.
Gönül Hanım diyorlar ki haklı olarak, ben hak veriyorum, haklı olarak diyorlar ki ben 94'te, 95'te, 98'de hangi iş hukukuyla çalışmaya başladıysam o hukuka göre emekli olmak istiyorum.
Evet, bu kadar basit.
Hukuk geriye işlemez diyor. Haklı. Bugünkü hükümet de diyor ki ödeyemiyorum diyor. Bütçem yok diyor. Bu geçmişte 90'ların hatasıydı. 90'ların sonunda bunu telafi etmek istediler. Bugün ben bunu ödemeye kalkarsam bu ekonomi çöker diyor. Hele hele AKP gibi popülist bir iktidarın gerçekten hani herhalde en büyük hevesi seçimden bir gün önce bunu ödemek olurdu yani. Denk getirir o zaman öder yani bu iktidar. Bir yerden bulup buluşturur.
Ya popülizmden kaçan bir liderin AKP popülizm diyorsunuz ya.
Böyle bir popülist iktidar. Yani asgari ücret, şeyde öyle yaptı.
Biraz gerçekçi olun ya.
Asgari ücret CHP 2015 seçimlerinde asgari ücreti 2000 yaparım dedi. Sen zaten iki tane koyunu güdemiyorsun.
Kaynak bulamaz.
Nereden bulacaksın da bu parayı ödeyeceksin dediler. Bir sene sonra kendileri çıkardılar 2000'e. Efendim daha sonra taşeron işçiler.
Emekliye iki ikramiye.
Taşerona kadro vereceğim dedi. Sen zaten dedi ki devlet üretmiş SSK'yı batırdın. Nasıl ödeyeceksin? Taşerona kadro vereceksin dedi. Geldi kendisi verdi. Şimdi dolayısıyla
Emeklilikte iki ikramiye dedi Cumhuriyet Halk Partisi.
iki bayram.
İki bayramda nerede böyle bir para yok dediler.
Nerede bu para diyor. Nerede bu para?
Bugün vermek zorunda kalıyorlar.
Geldi kendisi verdi. Şimdi dolayısıyla AKP ne olabilir?
Zorunda.
Bir yol bulunması gerekir. Bu da geçici olarak şöyle bir arayışa sürükler bizi. Şimdi burada problem şu. Primini ödemiş fakat yaşını bekleyen insanlara ya biz işsizlik maaşı kapsamında bir ödenek çıkaralım, ya sağlık güvencesi çıkaralım, ya devlet onlara öncelikli alanlar açsın.
Sağlık güvencesi.
Yani devlet kamu alanlarını açsın ve onları nasıl mahkum kotası varsa, nasıl engelli kotası varsa yaşlı kotası koysun. Yani bir şey yapsın. Yahut ne olabilir? Efendim bir an faraza 52 yaşındadır kişi, 58 yaşında yaşı dolacaktır. 6 yıllık süresi kalmıştır. O takdirde düşük emekli maaş sistemiyle bari bir anlaşma yapılsın. Yani emekli olduğunda 2000 lira alacaktır ama bu biraz geriye çekilerek 52 yaşında başlamak kaydıyla 1250 ile başlasın. Bu da bir yoldur yani.
Ola ben çok çözümcül gördüm. Yani mesela EYT kotası, devlet çok rahat EYT kotası koyabilir bazı başvurularda.
Yani buradan başlayarak bu yolu yani evet bu iki yol bir yoldur,
Özel sektörü teşvik edebilir. Düşük, düşük emeklilik.
Hayır, yasa da değişebilir.
tartışabiliriz bunu yani.
Şimdi hocam biz bizeyiz, gerçekçiyiz. Gerçekçi olmak lazım. 60 yaşında emeklilik gerçekten Türkiye koşullarında çok ağır.
Buna bir limit koyarsınız. 25 yıl. 25 yılda, 25 yaşında işe başladıysa 50 yaşında da emekli olur. 30'da başladıysa 55'te olur. 25 sene çalışır. Bu arada izleyicilerimizden çok sayıda tweet var. Özellikle bu intiharlar konusunda şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Norveç ilk onda bile yok. Litvanya, Rusya, Goana, Güney Kore, Belarus, Japonya, Macaristan diye gidiyor intiharlar.
Sri Lanka birinci sıradaymış size bütün.
Norveç, evet.
Hayır, ben ilk onu saymadım. Norveç, Finlandiya, İzlanda gibi ülkelerdeki intihar oranlarının Türkiye'den kat kat yüksek olduğunu söyledim. Onlar bu saydığım ülkeler çok yüksek. Hangi veriyi paylaşıyorlar sizinle bilmiyorum. Bence gönderilen verileri teyit etmeden paylaşmayın derim.
Yani ama çok fazla insandan gelmiş. Bana mesaj da gelmiş özel olarak. Bir arkadaşımdan bu konularda da çalışıyor. Oradaki insanların intihar sebepleri bambaşka diyor. Kimse, birisi yazmış bir yurttaşımız, hiç kimse orada işsizlikten dolayı intihar etmiyor demişler. İşsizlikten dolayı çünkü hocam bakın sebep olarak söylüyorum.
Bak geçen hafta bu tehlikeli cümleyi kullandınız. Anladım.
Sonuçta Sayın Erdoğan'ın beğenmediği bu İskandinav ülkelerinde milli gelirinde çok yüksek olduğu, yaşam koşullarının da bize göre 10 kat iyi olduğu ortada. İktidar bence o yaşam standartlarını yakalayacak bir formül üretmeli. Ama en başta Erdoğan Aktaş dediğim gibi bu yurttaşlarımızın ne istediğini anlamak zorunda. Hiç kimse imtiyaz, ayrıcalık istemiyor. Diyorlar ki işe başladığımızda yasa farklıydı, anayasa ihlal edildi, bir yasa çıkartıldı, geriye dönük uygulamalar yapıldı ve bizim emeklilik hakkımız gasp edildi.
Ya öyle bir şey de yok Barış.
Emeklilik hakkımızı verin diyorlar. Kimse 38 yaşında emekli olsun, 40 yaşında emekli olsun denilmiyor. Bu kadar basit. Yani iktidar her şeye para buluyor da dünyanın ilk 5 büyük ekonomisinin arasına girdi de uçtu da şimdi 1 milyon, hayır 1 milyon, 1 milyon insanın
Bu da yeni çıktı ha. Her yere köprüye para buluyor. Avrasya'ya para buluyor. Havaalanına para buluyor.
Hadi Özışık biz borçlanıyoruz.
Ya güzel kardeşim yapma böyle.
Biz borçlanıyoruz. 3. Havalimanının parasını biz ödüyoruz. Osman Gazi Köprüsü'nün parasını biz ödüyoruz. Şehir hastanelerinin parasını biz ödüyoruz. 30 yıl, bakın burada notlar getirdim. Bakın hocam, hazine garantili hastane olur mu? %70 doluluk garantisi veriliyor. Yani yurttaşlar hastalanacak, dünyanın terk ettiği müşterisi artacak dedi.
Cumhurbaşkanı buranın müşterisi artar dedi zamanla.
Gidiyorsunuz %70 güvence veriyorsunuz. Senin yatağını %70 dolduracağım. Amerika bu sistemden vazgeçmiş.
Köprüden de geçiş şeyi var.
İngiltere bu sistemden vazgeçmiş. Almanya vazgeçmiş. Herkes diyor ki böyle bir şehir hastanesi modeli olmaz. 1200 yataklı hastane olmaz. Bunun dünyadaki maksimum limiti 280 yataklıdır. Hastane kolay erişilebilir olmalıdır. Bakıyorsunuz şimdi bugün yayına gelirken çalıştım.
Kaç yataklı hasta olmaz? Hastane olmaz.
1200 yataklı olmaz diyorlar.
Zaten otel konseptine göre.
Maksimumu 280'dir. Otel yapıyorlar.
Havalimanını AVM, hastaneyi otele göre yapıyorlar.
Ve daha da ilginci biz bu hastanelerin maliyetlerini öğrenemiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri soru önergesi veriyor. Şehir hastanelerinin maliyetini İngiltere'deki yatırım kuruluşlarının raporlarından öğreniyoruz.
İşin garip tarafı.
Bakın sosyal medyadan bir iki mesaj paylaşmak istiyorum. Oktay Taşkın demiş ki 65 yaşında insanı emekli yapıyorlar, 35 yaşını aşanı işe almıyorlar. Garip değil mi diyor.
Evet, sorun.
Evet, büyük tartışma konusu.
Hı hı.
Aslında ismini yazmayanları okumuyorum ama EYT hashtag ile yazmış biri. EYT'liler iki kere emekli olacak kadar SSK primi, gelir vergisi ve işsizlik sigortası ödedi. İnsanlık ve hukuk tarihine geriye doğru işleyen başka bir kanun yok. Acil cevap bekliyoruz diyor. İbrahim Bey demiş ki 48 yaşındayım, işsizim. Normal şartlarda 46 yaşında emekli olacaktım. Şimdi 53 yaşında
Kim? Neydi ismi?
İbrahim Bey, soyadı yok.
Evet.
Hadi Bey ne düşünür demiş. Yanıtlamak için söylemiyorum. EYT meselesiyle ilgili önerisi olanlar var. 3 aşağı 5 yukarı İsmail'in söylediği gibi.
Erdoğan Aktaş.
Bu konuyu toparlayalım.
Reklama mı giriyoruz?
Yok, biraz
Bir cümleyle
Bir şey
daha.
kapatalım.
söyleyeyim hocam, çok özür dilerim. Havada kalmasın. Yayına gelirken şehir hastanelerine harcanan paraya baktım. 142 milyar TL maliyeti var. Tamamen yanlış bir proje. Baştan sona yanlış bir proje. Erişimi zor, yönetilmesi zor, hasta haklarına aykırı ve bu para bizim cebimizden çıkıyor. Baktım uzmanlar, tabip odası bu konuda açıklama yapmış. Diyorlar ki bu harcanan parayla 8-10 hastane yapmak yerine Türkiye'nin değişik yerlerine tam 862 hastane yapılırdı ve hasta bu hastanelere kolay ulaşırdı. Şimdi bakıyorsunuz Ankara'da bir şehir hastanesi var. Adana'da bir şehir hastanesi var. Yurttaş Kızılay'da bir kaza geçirirse, ambulansla götürülmesi gerekirse şehir hastanesine, oradaki 3 hastaneye giremiyor, şehrin dışındaki hastaneye gitmek zorunda kalıyor. Kalp hastalarının, göğüs hastalıklarından tedavi gören insanların yaklaşık 2 kilometre hastanenin içinde yürüyebilmesi zaten mümkün değil. AKP yanlış bir adım atıyor, onda da ısrar ediyor. Bu çöpe dökeceğin parayı verseydin EYT'lilerin parasını, EYT'lilerin sorununu çözseydin. Bu kadar basit. Evet, ama sen yandaşa rant aktaracağım diye 142 milyarı çöpe at, sonra da çık popülizm yap, ben EYT'lilere para vermem de.
Şehir.
Kime vermiyorsun? Kimin parasını kime vermiyorsun? Yurttaşın vergisini yurttaşa geriye vereceksin ve bu sorunu çözeceksin. Bu kadar basit.
Bakın biri şöyle bir mesaj göndermiş. EYT meselesiyle ilgili önerimiz var diyor. EYT hak kazanan çalışanlardan SSK primi alınmasın. Ödenen primin yarısı maaş olarak çalışana yansıtılsın. Böylelikle ülke ekonomisine yük olunmamış olur ve halkın en azından giderlerine de katkı olmuş olur diyor.
Erdoğan Bey, ben İsmail Bey'in ve önerdiği bütün çözümlerin hükümet tarafından masaya yatırılması ve tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Bence demin İbrahim Bey'den okuduğunuz mesaj önemli. Yakıcı kısmı da orası. Yani 46 yaşında, 48 yaşında işsiz kalmış.
Yeni bir işe giremiyor. Demin söyledim, tekrar edeceğim. Devlet dahi bu işe girişlerle ilgili, bu yaş, anlamsız yaş sınırlarla ilgili bir revize getirmesi gerekiyor.
Yasanın geriye doğru işlemesinden kaynaklanan bir sıkıntı var.
Ya hukuki bir mesele, onu yani çok girmeyeceğim hukukçu olmadığı için.
Ben de bir izleyicimiz de yazmış.
İşin sosyal kısmına mümkün
Ben de 6 ay diye gittim askere, 9 aya çıkmıştım.
mertebe işin sosyal kısmına değinmek istiyorum.
Geriye dönük işledi.
Benim şöyle bir tahminim var. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konuda çok keskin bir cümle kullanmış olmasına rağmen önümüzdeki günlerde kendisinin önüne farklı bilgiler de